Hocam banyo yapılan yere idrar yapma konusunda çok sorular geliyor. Yani idrar yapılmış olsa ne gibi zararlar olabilir hocam bizim için?
Şimdi zaten evlerde, banyolarda klozetler var. Yani %90 yani yeni yapılan evlerde banyonun yanında klozet var. Bu idrar işini banyoya girmeden, kabine girmeden önce klozet orada, yani yanında klozet, o işini orada gör. Ama şimdi diyeceksin ki adamın yani ihtiyacı banyo yaparken geliyor. Yani banyo yapıyor. Bunun şöyle bir tehlikesi var. Yani bir haram değil ya da gusle bir mani de değil, onu da söyleyeyim. Hani oldu ki idrarını yaptın, guslüm olmadı mı? Ya da bir haram mı işledim, bir günah mı işledim? Değil. Yani bir hijyenik bir durum var. Ancak şu var. Hani mesela bazı kardeşlerimiz acaba benim bu itikadım beni kafir mi eder? Namazım oldu mu? Efendim ben niye böyle şüpheliyim? Niye abdestim olmuyor diye bu son dönemlerde çok vesveseye düşmüş kardeşlerimiz var. Bu idrar konusunda da Peygamber Efendimizin banyoya yapılan idrar konusunda bir hadisi şerifi var. Zannedersem Tirmizi'de geçiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki banyo yaptığınız yere idrar yapmayın diyor. Resulullah'ın tavsiyesidir, idrar yapmayın. Oradan idrar yaptıysanız da orada abdest almayın. Neyle bitiriyor biliyor musun? Çünkü vesvesenin diyor çoğu bundan kaynaklanır diyor. Yani şu cümle bizi frenletmesi lazım. Onu diyorum ben. Bak vesvesenin çoğu, hani çoğu insanda vesvese var ya, bundan olabilir mi acaba? Olabilir. İhtimaldir. Dediğim gibi haram değil, günah değil, ya da idrarını yaptın, benim acaba oraya idrar yaptığım için guslüm olmadı mı falan. Guslün de olur, abdestin de olur. Ancak Resulullah'ın da böyle bir ihtarı var, bir uyarısı var. Bir de vesveseyle beraber unutkanlık. Unutkanlığın sebebi de budur deniliyor. Bir de yani bir başka şeyler, Resulullah bunu yapmayın diyorsa onun illaki bizim bilmediğimiz zararları vardır. Bilmediğimiz nice zararlar var. Çünkü Resulullah bunu yapmayın diyor. Şimdi hakikaten bir zaruret de yok ki. Helal yanında yani zaten. Helal yanında ihtiyacını gör, ondan sonra kabine gir. Hani buna dikkat edelim inşallah.